Titanic diye bir film vardı. Bir sürü ödül aldı biliyorsunuz. Leonardo DiCaprio oynuyordu o filmde. Şimdi Titanic filmini izlediğinizde siz onu istediğiniz kadar gidin izleyin. Tekrar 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 bir bin defa izleyin. Hepsinde de Leonardo DiCaprio'nun sonunda suda, denizde boğulduğunu göreceksiniz. O sonuç hiçbir zaman değişmeyecek. Hani meşhur bir fıkra vardır. Temel'le Tursun gidip gidip aynı filmi izliyorlarmış. 14. defa sinemadan çıktıklarında Temel Dursun'a demiş ki ula demiş gene kızı kurtaramadı ya bu demiş. <laughs> Yani sanki değişecek gibi sonucu. Esasında evren bir film senaryosu gibi, makro evren. Bir kitap gibi adeta, kainatı kitabı kebir, büyük kainat kitabı diyoruz buna. Aslında bu kitap yazılmış, senaryo yazılmış, film çekilmiş. Fakat biz denizde yavaş yavaş dışa doğru açılan dalgalara baktığımızda, o halkalara baktığımızda bizler o halkalardan birisinin içinde mahkumuz. Yani bizden önceki halkalar orada, bizden dışarıdaki halkalar da orada. Fakat biz sadece o bir dilimin içinde, zaman diliminin içinde mahkum olduğumuz için dışarıya doğru baktığımızda biz diyoruz ki burası olasılıklar alemi çünkü henüz olmamış diyoruz. Geçmişe baktığımızda geçmişi görebiliyoruz. Yani günümüzün o çok güçlü işte JamesWeb teleskobu, Hubble teleskobu gibi teleskoplarla baktığımızda yani 1 milyar ışık yılı öncesine bakıyoruz, görüyoruz. <laughs> Çok ilginç bir şey. O halkaların, o dilimlerin orada olduğunu biliyoruz. Yani bilimsel olarak biliyoruz. Aslında işte o Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın oraya koymuş olduğu, işleyen o plan, o determinizm dediğimiz şey makro alemdeki dış halkalar için de geçerli. Bizden sonra meydana gelecek bizim açımızdan meydana gelecek zaman, mekan dilimleri için de geçerli. Çünkü bize göre onlar meydana gelecek. Çünkü biz bu zaman diliminde mahkum olduğumuz için. Fakat Cenab-ı Allah açısından bu kitap yazılmış artık. Dolayısıyla o dış halkalar da, dış dilimler de, uzay zaman dilimleri de zaten orada. Olmuş bir şey, yazılmış bir şeye siz kalkıp da olasılıklar diyarı, olasılıklar alemi diyemezsiniz. O çünkü belli, zaten neticelenmiş. Sadece biz bilmiyoruz. Biz bilmediğimiz için de, gayb dediğimiz şeyi bilmediğimiz için de biz ihtimallere bakıyoruz. Bunun için ben daha çok, hani yanlış anlaşılmasın, İslam görüşü, ana akım görüşü fatalistik bir görüş değildir. Kompulsiyonizm değildir. Yani cebri bir görüş değildir. Bunun manası şu, insan iradesine baktığınızda hani dıştaki halkalar oradaysa, o dilimler oradaysa o zaman insanın iradesi olamaz gibilerden bir netice, bir sonuç çıkmıyor buradan. Bir şeyin bilinmesiyle bir şeyin zorlana yaptırılması farklı şeyler. Misal olarak söylüyorum, gaybı kimse bilemez. La ya'lemu gaybe illallah diyor Kur'an-ı Kerim.
Farz-ı muhal diyelim esasında, insan bilemez onu. Diyelim ki ben sizin yarın ne yapacağınızı biliyorum. Hani evinizden çıkacağınız, nereye gideceksiniz, neler yapacaksınız, her şeyi biliyorum ve bunu ben bir yere kaydettim. Yarın siz o şeyleri yaptığınızda dönüp bana sen bildiğin için ben bunları yaptım diyemezsin. Yani bunları bana yaptıran sensin diyemezsiniz. Çünkü siz onları kendi iradenizle yapıyorsunuz. Ben sadece biliyorum.